Arsiyan Yaylası. Şu dağların güzelliğine bakar mısınız? Şimdi buralarda arıcılık çok yapılıyor. Her yer, şöyle göstereyim. Bizim mantuvar dediğimiz çiçek. Bizim oralarda çok zor bulunur. Çok değerli bir çiçektir. Burada insanların çoğu arıcılıktan gelir elde ediyorlar. Zaten dağları da buna uygun. Aklıma gelmişken şey anlatayım. Şimdi Konya'nın hangi ilçesinde gerçekleşiyor bu olay bilmiyorum ama Konya'da gerçekleştiğini biliyorum. Adamın biri kahvede oturuyormuş, bir telefon gelmiş. Demiş ki ne bana 500 kilo bal lazım. Arka masada da adam biri bunu duyuyor. Ne kadar lazım, ne kadar lazım demiş. 500 kilo demiş. Bulabilir misin sen demiş. Bulurum demiş, dur bekle demiş. Neyse. Adam alıyor telefonu, arıyor garıyı. Alo garı demiş, 500 kilo bal yap. Ondan sonra şu balı alacak olan adam da diyor ki ne? Ya diyor bir dakika bir dakika diyor. Senin diyor balı diyor arılar mı yapıyor diyor, garı mı yapıyor diyor. Adam da <laughs> başlıyor gülmeye. Ya diyor arılar da yapıyor da diyor, karı daha çok yapıyor diyor. <laughs> Yaylanın güzelliği. Arı burada bal yapmayacak da nerede yapacak? Şu mantuvarlara bakar mısınız? Sapsarı.